Mustafa Osmay, dental sektörde yirmi yedi yıldır çalışıyorum. Özellikle dental implant alanında Türkiye'nin ilklerindenim. E, Denta Solaris firmasının sahibiyim. R H Pozitif firmasıyla birlikte Omnitech ve Omnicom markalı ürünlerin Türkiye dağıtımını yapmaktayım. Ayrıca biyomateryal konusunda bu fuarlara, özellikle IDEX fuarına geçen yıl da katıldık. Daha önceki yıllarda katıldık. Ee, son derece pozitif ve verimli bir fuar. Ee, meslektaşlarımızla birlikte ve, e, bu sektörde yer alan kullanıcı ve ürün tedarikçilerle birlikte hem yeni teknolojileri paylaşmak hem de, e, yılların oluşturduğu dostlukları pekiştirmek amacıyla oldukça faydalı, e, bir toplantı ve fuar yaşıyoruz. Teşekkür ediyoruz.